İftira, yalan, saygı. Bu saatten sonra kamyon arkası sözler söyleyen, yalan konuşan, benim huzurumu kaçırmaya çalışan kişilere saygım ve sabrım çok kısıtlı.
Hak ettikleri yerde de hak ettikleri cevabı vermemiz lazım. Çünkü o zaman da işin cırkı çıkıyor yani. Durmuyorlar. Devamlı beni takip ediyormuş gibi hissediyorum bazılarının.
İçe bastırılmış egolar, saklanmış duygular açığa çıktı.
E tabii bastırılmış, saklanmış duygular ortaya çıkıyor.
Benim bu yarışmaya verdiğim emeği, benim bu yarışmada kalmayı hak edip etmediğimi kimse sorgulayamaz, sorgulatmam da.
Arkadaşlar haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Survivor All Star iki bin yirmi ikide
Güzel geldi. Güzel geldi. Güzel geldi.
uçak sezonu açılmıştır. Arkadaşlar kazanan takımı özel jetle alıyoruz. Bugün Dominik'in Nehri dördüncü dokunulmazlığa ev sahipliği yapıyor. Bugünkü ödül onları çok motive etti. Son dokunulmazlık oyununda iki takım da kazanmayı çok istiyor. Nisa ve Akay'da yüzüstü düştü. Acı çekerek devam ediyor görüyorum. Hız kesmediler. Merve yakaladı rakibini burada. Nisa bir de engele takılıp düştü.
Sinirim bozuldu.
Hava karardı. Mücadele hala devam ediyor. Süratle engelleri geçiyorlar. Batuhan nasıl bir atak yaptı öyle? Hız var, sürat var, istek var. Bu oyunda bugün ne ararsanız var. Anıl kafasını çok kötü vurdu engele.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.